Abiler, arkadaş iptal. Conta yaktı. Bu rahmetli de on beş günlük teneke peyniri gibi kokuyor ya. Sabır abi, bunlar kedi kesip yiyor, kedi.
Fakat burada olmayacak şeyler oluyor. Bak hoş değil.
Ulan kabadayılık yok bak burada, kabadayılık yok.
Damn, boy.
Oğlum sakin ol lan.
Ne oluyor lan?
Biz burası gidelim ağam.
Nice.
La bak bana el artistlik ama.
Sabri abi ne oldu yüzüne? Kızardın. Terliyorsun, ne oldu?
Antibiyotik alıyorum ya, ondandır.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Holy Jesus. What is that?
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Ee, ağzına bir parmak at, rahatla.
Atayım değil mi, rahatlarım.
Lokum güzel miydi Kandi?
Güzel de ha.
Bak çok iyisin ha.
Tamam yeter, ben iptalim.
Bu ne oğlum amına?
Nice.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Tamam.
Lan sikerim lan seni lan amına kanırdım.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Damn. Damn, boy. Damn, boy, he's thick. Boy, that's a thick ass boy.
Şey mi dostum? Yine yangınlar, yine ben.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ya Süleyman abi sen ne kadar sikici bir adamsın ya.
Nice.